Diyebileceğiniz bir yol var mı? Mesela Antalya'da bu yıl e, üretimde yüzde otuz bir düşüşlük var dememizin e, sizin işinize pozitif ya da negatif ne etkisi var onu merak ediyorum.
İşte bizdeki eksik
Sonraki düşüş etkiler mi?
mutlaka etkiler tabii, stoktaki malı olan kişiyi etkiler.
Hı.
Ha, arkadaş ben günübirlik çalışayım, depoma koymayayım, ben presini dahi düşünmeyeyim derse adam kamyon üzeri alır, kamyon üstü satar.
Ama burada şöyle bir başka dış faktör de var. Mesela müdürümün söylediği gibi e, şeyde Konya'daki verim düşüklüğü sizin buradaki malınızı gene değerli kılacak. Yani stokta koyduğunuz malı da değerli kılacak gibi bir görüntü var şu anda.
Tamam başkanım da şöyle ki yaylada Konya tarafında ee, daha başak yarmamış buğdaylar da var. Şu andaki yağmurlar onlara artı getiriyor. Yayla dahi aynısı. Ama bize bu saatten sonra yağan yağmur eksi de seyreder. Onun için biz o tarafını çok da daha göremeyebiliriz. Bana göre biz de orayı göremeyiz. Ha, kendi bölgemiz olarak şurada on gün sonra Allah'tan bir şey mani olmazsa biz biçer girer, e, bıçağını vurar, e, kamyonun üzerine dökmeye başlar. O zaman biz nedir ki piyasa zaten şu anda ne desem tonu altı yüz lira, altı yüz yirmi lira gibi fiyatla satabilir misin? Ha, biz altı yüz elli lira bulursak şapka hava yapmamız lazım.
Erken gibi görünüyor. Ee, Orta Anadolu taraflarında buğdayın çok kötü olduğu söyleniyor bu sene. Ee, bizim sahil kesimimizde pek bir şey yok.
Ben Hüseyin Cahit Kayan, Antalya Ticaret Borsası Meclis Başkanıyım. Birinci Hububat Meslek Komitesi üyesiyim aynı zamanda. Ee, Antalya Ticaret Borsası'nda uzun yıllardır görev yapıyorum.
Burada bugün e, hasat öncesi, buğdayda hasat öncesi bir toplantı, sektör toplantısı yapıldı.
Evet.
E, toplantının amacını ve e, kimlerin katıldığını e, söyleyebilir misin?
Tabii ki e, biz Antalya Ticaret Borsası olarak e, yıllardır her hasat dönemi öncesi mutlaka e, böyle e, sektörlerin temsilcilerini bir araya getiren toplantılar düzenliyoruz. E, bu toplantılara işte e, kamudan e, müdürlerimiz katılıyor, Tarım İl Müdürlüğü'nden. Ayrıca e, bu hasat döneminde görev yapan e, biçer döver e, kooperatifleri başkanımız katılıyor ve tüccarlarımız katılıyor, e, sanayicilerimiz katılıyor. E, her yıl bu toplantıları yaparak hububat sektörüne bir hizmet ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü bu konular e, sürekli gündemde tutulmalı. Hububat ve hububatın mamulleri Türkiye'mizin en temel besin kaynakları, olmazsa olmazlarımızdır. Yani e, buğdayımızın eksilmesini istemiyoruz. Buğdayın ekimlerinin artmasını istiyoruz. Ama buğday ekimi gün geçtikçe azalıyor Türkiye'de. Rekolte düşüyor.
İsmim Mehmet Özmen. Hububat tüccarlığı yapıyorum. Antalya merkezde çalışıyoruz. Hem üretici hem tüketiciyiz biz.
Peki bu seneki e, rekolte e, sayılarını nasıl buluyorsunuz?
Rekorte son zamanlardaki yağışlar rekorteyi birazcık yükseltti. Ama kurak yetmiş olsaydı çiftçinin hali birazcık vahimdi yani.
Peki geçen seneye göre nasıl?
Geçen seneye göre ekim alanları çok azaldı. Ekim alanlarının azalmasına sebep de desteklemelerin az olması, e, mazot fiyatlarının yükselmesi, tohumların yükselmesi, fiyatın çok düşük seviyede kalması lazım. Mesela Antalya'da susam şu anda bitti. Susamı üretiyorsun, beş yüz milyon liralık susam üretiyorsun, bir milyar masraf ediyorsun. Ekmesi, yani hasat etmesi tamamen kötüleşti. İthal susamlar kullanılıyor, onların da tadı yok zaten. Susam olduğuna bin tane şahit lazım.
Peki buradan son olarak belirtmek istediğiniz bir mesajınız, tavsiyeniz var mı?
Bizim beklentimiz çiftçiye devletimizin birazcık destekçi olması. Hiç olmazsa elinde traktörü olanlara mazot yardımı yapması.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Antalya Serik kazasından Yusuf Karasu tüccarı, tüccarım. Hububat işiyle uğraşıyorum kırk yıldan bu yana. Ve aynı zamanda da e, Antalya Ticaret Borsası meclis üyesiyim.
Peki son yıllarda bir tahıla, buğdaya, e, hububat sektörüne çiftçilerimiz de küstü sanki. Böyle bir e, ekim noktalarında büyük bir azalış var sanki.
E, vatandaşımız tabii girdilerin pahalı olmasından e, mecbur küsmek zorunda kalıyorlar. E, gübrelerin çok e, katma değerlerinin, gübrenin bilakis gübrenin üzerindeki katma değer vergisinin çok yüksek olması fiyatları çok fazla şey yapıyor, etkiliyor. E, gübrenin fiyatı otuz liraysa katma değeri var yirmi lira misal. Bunun yanında katma değerler çok yüksek gübrelerde. Bunun devlet e, buna bir çözüm araması veya çözüm bulması da fayda görüyorum.
Peki sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim İbrahim Köseoğlu. Aksu'da ticaretle uğraşmaktayım. Hububat ticaretiyle.
E, buradaki toplantının amacı nedir?
Buradaki toplantının amacı sektördeki sıkıntıların dile getirilmesi. Burada da gördüğünüz gibi biçercisiyle, tarım iliyle, tarım ilçesiyle bir bütün halinde sektördeki sıkıntılarımızı dile getirmeye çalıştık.
Bu seneki hububat e, sektörünün rekolte e, rakamlarını e, değerlendirebilir misiniz?
Geçmiş yıllara göre konuşulan yüzde otuz, yüzde kırklar tahmin ediliyor ama bu çok daha erken konuşmak. Çünkü yayla köyleri sadece Antalya, Adana gibi biçime gelmiş olan yerler göz önündedir. Halbuki daha İç Anadolu bölgesinde, Konya'da, Trakya'daki buğdaylar şu anda daha rekoltenin ne olacağı belli değil. Neden? Yağışlara bağlı çünkü.
Peki Antalya'da e, mevsimden dolayı bir erkencilik sağlanıyor mu?
Normalde havaların e, kapalı gitmesinden dolayı e, biçim gecikti. yirmi iki Mayıs'ta biz zaman zaman biçimin yapıldığını biliyoruz ama normal biçim zamanında yapılırsa Haziran'ın ilk haftası gibi düşünülüyor.
Bu sene e, hasat zamanını ne zaman yapacağız?
Bu sene toplantıda hasat zamanı beş Haziran gibi değerlendirildi ama bizim buradaki amacımız buğdayın başakta kuruduktan sonra, yani e, nem oranının, tanedeki nem oranının on üç ve on üçün altı olduğu zamanlar biçilmesi taraftarıyız.
Biz e, Batı Akdeniz Biçer Döverler Kooperatif Başkanıyım. İsmim Kadir Sarıcalar.
E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz rekolteyi bu seneki?
E, Türkiye'de bu yıl e, geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz bir eksiklik var. E, bir, yağıştan dolayı, iki, kışın biraz sert geçmesinden dolayı. E, ben şu Türkiye'de hakikaten biçer dövercilik bir sektör. Yani bu memleketin ekonomisine bir katkısı var. Hayvancılık çoğaldı. Tabandan biçmesi lazım. Ağır gitmesi lazım. Çünkü hayvancılık bu memlekette bu üç yılın yani çok yükseldi. Saman ihtiyacımız var. Bu bölgede mesela Korkuteli civarında e, kültür mantarı olayı var. Kültür mantarında elli bin altmış bin ton sap lazım.
Evet.
Bunun da ham maddesi buğday sapı. Nereden buradan mümkün değil. İç Anadolu'dan getiriyoruz. İç Anadolu'dan bu e, e, devlet üretme çiftlikleri aşması lazım bizi. Yani bu sapı hakikaten hatıl olan bir maddeyi, yanıp giden bir maddeyi ekonomiye kazandırıyoruz. Antalya'da vatandaşa şunu söyleyebilirim ben, çiftçi arkadaşlarımıza sesleniyorum. Tarlalarını ve ekim alanları düzgün. Önce düzgün eksinler, biçtiren vatandaşın kendisidir biçer döverci. Ben bunu söyleyebilirim yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz bize gösterdiğin zamandan dolayı.
Diyebilir miyiz?
E, Adım Bekir Asri. E, özel bir tohum firmasında çalışıyorum. E, buraya da özel sektör olarak e, buğday hasadından önce sektörel toplantıya geldik e, ve bazı konuları tartıştık. Özellikle de e, rekolte konusuna falan değinildi.
E, çiftçilerimiz, üreticilerimiz makarnalık buğday e, ürünü yaptıkları zaman, elde ettikleri zaman daha çabuk satma imkanları olmuyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir özel çeşit kullanmaları gerekiyor. İki, protein içerikleri, bu dediğim camsılık e, kriter olarak e, makarnacılara e, önemli olduğu için o kalitede buğday üretmeleri gerekiyor. Örneğin e, yani proteini e, on ikinin altında olan makarnalık buğdaylar makarnacı firmalar tarafından rağbet görmüyor. Üstüne direkt götürdüğünüz zaman onlar direkt yemliğe ayrılıyor. Halbuki belki daha farklı bir şekilde diyelim e, ekmeklikte bile paçala kullanabilecekken makarna firmasına eğer proteinini ve dediğim gibi bu camsılı öngörülerini veya renklerini ölçmeden skalaları gönderdiğiniz zaman ürününüz makarnalık yerine direkt hatta çok kalitesiz bir buğdaymış gibi e, yemliğe gidebiliyor. Bu tabii çiftçiler açısından dezavantajlı ve belki de e, bu öngörüden dolayı veya işte ön yargıdan dolayı makarnalık buğday ekimi azalmış da olabilir. Ama çiftçilerimizin yapması gereken birazcık buğday tarımı ile ilgili e, hani özel bilgileri edinmeli ve proteini arttırmak için e, azot uygulamana, uygulamasına mutlaka özen gösterilmeli. Çünkü azotla protein e, paralel e, bağlamda gider. Ne kadar azot verirseniz o kadar protein artar.
Son olarak bir özel sektörden bir uzman gözüyle çiftçilerimize ve üreticilerimize neler tavsiye edebilirsiniz?
Ee, bir tanesi yani işe düzgün başlamaları için ben özellikle buğdayda sertifikalı tohumluk kullanmalarını öneririm. E, çünkü işin başı orada. E, çünkü sertifikalı tohumluk kullanırlarsa yüzde doksan dokuz nokta dokuz safiyette ve yüzde doksan altı, yüzde doksan sekiz, bazen yüzde doksan dokuz gibi çimlenme e, aldıkları e, garantilenmiş oluyor. Ama kendi tohumluklarını kullanırlarsa e, örneğin sadece nemini ayarlamadan biçtikleri e, buğdayın ve hani depolayıp tohumluk olarak kullandıkları buğdayın yüzde elli, yüzde altmış çimlenmeye düşeceklerini bile e, tahmin etmiyorlar. Düştüğünü bile tahmin etmiyorlar. Bu nedenle daha fazla tohum atıyorlar. E, daha az verim alıyorlar çünkü kademe dediğimiz bir şey de oluşuyor. E, ondan dolayı öncelikle sertifikalı tohumluk kullanmalarını e, öneririm.
Peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Cevdet Metin, Aksu İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü olarak görev yapmaktayım. İlçemiz e, iki bin sekiz yılı Temmuz ayında merkez ilçeler bölündüğünde kuruldu. dört yıldır aşağı yukarı bu görevi yürütmekteyim. Bugün de burada hububatla ilgili toplantımız vardı. Borsa kapsamında çağırdılar. Teşekkür ederiz. Burada geldik, tartıştık. Çiftçilerimizin sorunlarını, konuları, sektörün konularını tartıştık.
Bu tip toplantılar sektöre gerçekten yardımcı oluyor mu?
Tabii şimdi sektörün biz burada bir ayağıyız. Ayak olarak devlet ayağıyız. Toplantılarda tüccarımız var, üretici var, hasattaki biçer döverci olarak gördüğümüz hasat kısmındaki arkadaşlar var. Ee, hububatları toplayıp bunları firmalara pazarlayan kurumlar veya kişiler var, ticaretle uğraşan.
Yani sektörün farklı yönlerini bir araya getiriyorsunuz.
Bunlar hep sorunlar. Tabii bütün her biriminden, sektördeki bütün yerlerden kişiler oluyor. Herkes sıkıntısını, sorununu anlatıyor. Ve bunun çözüm önerilerini burada tartışıyoruz ve bunlar bir yazılı şey olarak üst kurumlara, kuruluşlara bildiriliyor. Bu da tabii e, Ticaret Borsası bunda öncelik ediyor. Antalya Ticaret Borsamız. O yönden de e, iyi bir görev üstleniyor.
Yani sektörün, yani bir bu sektöre değil diğer bütün şeylerde bu konularda öncülük yapıyor. Sağ olsunlar.
Peki e, hasat öncesi e, ve hasat süresince e, nelere dikkat edilmelidir?
Şimdi hasat öncesinde bizim bölgemiz son birkaç yıldır bahar yağışları biraz sarkmaya başladı. Mayıs ve Haziran'a doğru. Bu nedenle de e, özellikle hububatta, buğdaygillerde hasat zamanı biraz gecikmeye başladı. Bunun da en büyük şeyi dediğiniz gibi nem. Çünkü buğdayda belli bir nemin altına inmesi lazım başaktaki nem oranının.
Peki bu başaktaki nem oranı e, ne olmalıdır? Kaç olmalıdır?
Şu anda e, on iki on üçler civarında, yüzde on iki on üçler civarında olması gerekiyor ki depolamada sıkıntı olmasın, kızışmaya sebep vermesin bozulmalara ve e, alıcı firmalar da bundan randıman olarak en iyi sonucu alabilsinler. Çünkü bu belli bir süreçte işlenmesi için daha aşağılara düşmesi gerekiyor. Depolamada sıkıntılara sebep oluyor. Nemli olan buğdaylarda bir sıkıntı hasat sırasında biçerdörler sap kısmında G M yapıyor. Onda da sıkıntı oluyor. Has-, sap dediğimiz saman kaybına da sebep oluyor. Tabii en büyük şey de danede kızışma ve bozulmalara sıkıntı yaratıyor silolarda korunurken, depolanırken.
Sebep. Bu sene Antalya'daki ve bu bölgedeki e, hasat zamanı ne diyebiliriz?
Şu andaki hava şartlarının gidişinde göre bir de hava durumunda önümüzdeki günlerde gene bir yağış gösteriyor. Zaten orta, şu anda nem yüksek biraz. Haziran ayının başları ilk haftası beş ile on arası diyebiliriz. Yani yağış durumuna göre hava şartlarında bu değişiklik gösterebilir. Birkaç gün önceye veya sonraya, sonrasına gidebilir. Çünkü en büyük faktör güneşli gün ve rüzgar. Nemi düşürmemiz için. Onu düşürmediğimiz zaman sıkıntıları yaşarız.
Bu seneki rekolte değerlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda bizim sahamızda, yani kendi Aksu bölgemizde gezdiğimiz yerlerde beş yüz beş yüz elli kilogram civarından yedi yüz kilo doğru arasında gezen bir rakam elde edilebilir.
Süne zararı bu sene var mı, olacak mı?
Süne yıllardır bölgemizde, yani Türkiye genelinde genelde bir sorun, sıkıntı, emgi yaparak zarar veriyor tanelere. Bu sene, geçen sene de pek bir sıkıntı olmadı. Ekonomik zarar dediğimiz eşiğin altındaydı. Onun için ilaçlama yönünde bir çalışma olmadı. Bu sene de bizim bölgemizde yapılan değerlerde genelde sıfır olarak çıktı. Birkaç bölgemizde sıfır nokta bir, sıfır nokta iki ve üç olarak elde ettik. Bu da ilçe ortalamasını zaten sıfır nokta bir bile yapmadı. Öyle olunca bu sene herhangi bir sıkıntımız yok süneden ama e, bunda Çetin geçen kış şartları, soğuk geçen, özellikle Mart-Nisan aylarındaki dönem yağış ve soğuktan dolayı etkisi var. Larva çıkış dönemlerinden dolayı. Yani yaylada da şu anda sörveyleri devam ediyor. Bildiğim kadarıyla bizim bölgemiz bitti sahil olduğu için. Oradaki çıkan raporların sonucuna göre oradan yorum yapılabilir. Ama Antalya genelinde şöyle aldığımız bilgilere göre arkadaşlar konuştuğumuz bilgilerde sahil kesiminde süneyle ilgili fazla bir sıkıntı olan bölgemiz yok. Yani ekonomik zarar eşiğinin altında genelde. O da yani kalite yönünden bu sene buğdaylarımız iyi randımanda olacak diyebiliriz. Ama ekmeklik buğdaylar genelde bunlar. Makarnalıklarda da öyle bir sıkıntımız yok. Bölgede pek makarnalık ekilişimiz yok. Yaylada var genelde. Sahilde yaptığımız emeğin, verdiğimiz emeğin karşılığında belli bir ürün has, hasat yapmamız gerekiyor ki kazanca geçsin çiftçimiz. Onlara teşvik etmek amaçlı da sertifikalı tohum desteğini bu sene arttırdı. Yani bu şartları getirdiler.
Peki siz son olarak e, çiftçilerimize ve üreticilerimize e, bir uzman olarak neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi çiftçilerimize diyeceğimiz en baştaki şey, biz burada tartıştık, konuştuk. Ne ekerlerse eksinler, en başta toprakların yapısını, toprağın içeriğini iyi bilmeleri lazım. Çünkü vermeden alamazlar. Yanlış verirlerse de sonuçları ona göre olur. Ürün kaybı olarak veya farklı hastalıklar yönünden olur. Onun için en iyisi topraklarını mutlaka ne ekerlerse eksinler. Meyve, hububat, baklagili, sera olsun. Ta, mutlaka toprak tahlilini yaptırıp bunlara bakanlığımız destek veriyor.
Analizler önemli.
Ona göre gübre kullanımı, bilinçli ilaç kullanımı, zararlara karşı kullandıkları ilaçlarda ruhsatlı, reçeteli yazdırarak, bir uzmana göstererek onunla ilgili reçetelerini yazdırıp ilaçlarını alıp kullanmaları, kalıntısız bir ürün elde ederek elde ettikleri ürünlerin pazarlamalarını yapmalarını istiyoruz.
Uygun şekilde değerlendirelim.
Yani mümkün olduğu kadar da gelsinler tarım ilçe müdürlüklerinde, bizler de yazıyoruz bu reçeteleri. Gelsinler, başvursunlar, göstersinler. Benim konum bildiğim konumsa, bizde de çünkü ziraat mühendislikleri de doktorluk gibi bölüm bölüm değişiyor. Benim konumsa ben ve arkadaşlarım o bölümden mezun. Bahçe bitleri, bitki koruma mezun olanlar varsa onlar da gerekli bilgileri alarak tavsiyelere göre hareket ederlerse sıkıntı yaşamadan bol kazançlı, bol ürünlü bir dönem geçirirler ve daha faydalı olurlar ülke ekonomisine ve tarımımıza.
Dönem geçirebilir.
Hepsine yaptıkları katkılardan dolayı da yani bizleri dinledikleri için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz biz de.
Biz teşekkür ederiz.